Mutlaka tabii ki deneyimli olmaları, efendime söyleyeyim eğitimli olmaları hacamat yapan kişilerin çok önemli. Fakat şu doğru mudur? Hacamat yapan kişilerin, sülük uygulaması yapan kişilerin illa ki efendim doktor olacak, efendime söyleyeyim hemşire olacak, bu eğitimlerden geçmiş olacak diye bir şey söz konusu değil, değil mi?
Kesinlikle hayır. Kesinlikle okuma yazma bilen herkes kolaylıkla hacamat eğitimi alabilir, hacamatın yapılmasını öğrenebilir. Aynı şekilde sülük eğitimi alıp sülük yapılmasını öğrenebilir. Hacamat yapacak kişinin bilmesi gereken 8-10 tane belli başlı kurallar vardır. Ki hem hacamatta hem biz Hacamat Derneği adına hem hacamat kursu veriyoruz hem sülük kursu veriyoruz. Bu kurslarımızda bu kişilerin bilmesi gereken, asgari bilmesi gereken hususları çok detaylı bir şekilde öğretiyoruz. Hacamat kursunda kişinin dikkat etmesi gereken en önemli hususlardan işte ön vakumlama dediğimiz süresi ne olacak? Ön vakumlama yaptığı çizginin o çizik atılacak çizginin uzunluğu ne olacak? Derinliği ne olacak? Aralığı ne olacak? Bekletme süresi ne olacak? Bekletme süresi kişinin yaşına göre, hastalığına göre, yaptığı noktaya göre vesaire göre değişiklik arz edebiliyor.
Seansı ne kadar sürecek, ne kadar sürmeli, hangi noktadan uygulanmalı?
Doğru. Mesela şu anda bu işi bizden eğitim almadan rastgele yapan kişilerde görmüş olduğumuz en büyük yanlışlıklardan bir tanesi ikinci vakumlama dediğimiz vakumlama süresini maalesef çok uzun süre tutuyorlar.
Aman sayın seyircilerimiz buna çok dikkat efendim.
Çok önemli ve ondan sonra hastada istenmeyen endikasyonlar oluşmasına neden oluyorlar. Şöyle ki işte su kabarcıkları veya deri altı kabarcıkları şeklinde. Bunun belli bir vakumlama süresi vardır. Vücutta lenf sıvısı denilen bir sıvı var. O sıvı gelmeye başladığı zaman bırakılması lazım. Osmanlı kitaplarında, Osmanlı alimlerinin yazmış olduğu kitaplarda derler ki, hacamat yapıldığı, o çizgilerin çekildiği andan itibaren vakumlama başladığında dışarıya aldığınız ilk birinci damla %70, %80 toksik maddeleri dışarıya alır. Gelecek olan ikinci damla diğer %20'yi dışarıya almaya çalışırsınız. Fakat bizim Türklerde bir adet var. Şöyle bir şey ki, hacamat yapmaya başlıyoruz. Hocam elini atmışken hani para da verdi, belli bir şeyi de var, bir beklentisi de var. Hocam elini atmışken çek çekebildiğin kadar kanı. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu çok yanlış, çok dikkat edilmesi gereken husus ve bu işin eğitimini uzmandan almayanların en sık yaptığı yanlışlardan bir tanesini üstüne basarak söylüyoruz.
Çok yanlış, aman dikkat efendim.
Gereğinden uzun süre bekletme yaptıkları zaman deri altı birikmiş toksik maddelerin üst üste yığılmasına ve daha da normalde bir seans iki seansta temizlenecek toksiklerin daha uzun süreli, daha uzun seanslara gerektirecek şekilde yığılmalarına neden oluyor. Bu da tabii ki istenmeyen durumlara yol açıyor. Şimdi sorunuza gelelim.
Aman dikkat diyelim.
Bu işi yapacak kişinin, öğrenecek kişinin doktor olması şart mı? Kesinlikle şart değil. Bu işi okuma yazma bilen herkese öğretebiliyoruz. Hatta ve hatta Doğal tedavi yapacak kişinin özellikle sülük tedavisi, bitkisel tedavi, hacamat uygulaması, hacamat mesleğini öğrenmek isteyen kişilerin modern tıp alan kişilere göre daha başarılı olduğunu da söyleyebiliriz. Şöyle ki doğal tıp hastaya bir bütün olarak bakıyor. Hastayı yani bir bütün olarak görüyor. Ona tamamen konsantre olup onun hastalığını nasıl iyileştirebilirim, onu nasıl tedavi edebilirim, onu en iyi şekilde hangi metodu kullanarak, şimdi hacamat tedavi olduğunuz yöntemlerin en hayırlısıdır. Hadis-i şerif var. Biz kesinlikle buna inanıyoruz. Hacamat birçok hastalıklarda, özellikle kanla alakalı hastalıkların hemen hemen hepsinde en mükemmel, en başlangıç tedavidir. Fakat bazen hacamat yetmeyebiliyor. Hacamatın yanında sülük uygulaması yapılabiliyor, bitkisel tedavi yapılabiliyor. Fakat bu tedavi yöntemlerini doktor ol yapsın, hemşire yapsın dediğiniz zaman kişiler komik duruma düşüyor. Şöyle ki, sülük tedavisi de keza aynı hacamat eğitimi gibi belli bir süreçten geçerek kişilere eğitiyoruz. Şimdi o sülüğü oraya koyan kişinin doktor olmasıyla ilkokul mezunu arasında olması arasında bence çok bir fark yoktur. Diyelim ki bu sülük ve bunu hastanın sırtına koydunuz. Sülük size soracak mı hangi tıp fakültesinden mezun olduğunuzu? Sülük karnaç kendi görevini Allah Teala'nın verdiği izniyle en güzel şekilde yapacaktır. Yani bunu illa da doktor yapsın veya hemşire yapsın demek bence Cem Yılmaz'a malzeme olmaktan başka bir şey değildir. Çok komiktir diye düşünüyorum ben.
Efendim Cem Yılmaz'a da buradan sevgilerimizi gönderiyoruz.